Yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft P Skywars oynayacağım. İlk adresini aşağıda bulabilirsiniz. Hemen geçelim. Evet, bu skin'i beğendiyseniz yorumlara beğendim veya beğenmedim yazabilirsiniz. Başka bir skin daha var. Onu deneyeceğim diğer bölümünde ve skin yarışması yapacağım Skyblock'ta. Skyblock serisine başlayacağım. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Kapatayım hemen. Evet arkadaşlar, Agcraft'ın bir serveri. Çok güzel bir server. Skywars'u var. PvP'si de açılmadı. Survival Games'i de açılmadı. Oyunu Agcraft.net var. Onu da aşağıda bulabilirsiniz. PvP'ni. Evet, hemen buraya girelim. Burada şöyle istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Ok yay. Ya da üstüne mesela iki kere tıkladığınızda, benim param yok şu an. İki kere tıkladığınızda hemen size veriyor. Şöyle bir, iki yaptığınızda size hemen veriyor. Böyle istediğinizi alabilirsiniz. Şöyle şurada kitler var. Benim tabii param yok. Birazdan para kazanmaya çalışacağım. Size bir tanesini göstereceğim. Böyle okçu var. Okçu, kardan adam, tank, demir adam ve büyücü var. Böyle istediğiniz kadar üzerine tıklıyorsunuz. Size hemen veriyor. Evet, hemen biz girelim bu oyuna. Evet. Hemen neye gidelim arkadaşlar? Hemen açılması için bir koka girelim. Hemen şuraya yazalım koka gelin diye. Koka gelin. Evet, bir kişi kaldı gelene kadar. Gelince başlayacak koka gelince. Evet, geldi. Hemen girelim. Tabi ben de Mobizen'den çekiyorum ben. Mobizen'den çektiğim için biraz kasabilir ilk başta. Ama şu an kasmıyor gördüğünüz gibi. Ben şu an aşağı inelim. Bir sürü haritası var. İstediğiniz bana hayran haritaları, istediğiniz şeyleri aşağı yorumlara yazın. Beni çok sevindirirsiniz ve like atmayı da unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse sizinle 5 like, 10 like 5-10 like gelirse beni çok mutlu edersiniz ve sizinle Skyblock serisine başlarım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ortaya gitsek, biraz dursak mı diye düşünüyorum. Evet, kaç kişiyiz şuradan hemen bakalım. Şu an arkadaşlar 4 kişiyiz. Şurada bir tane demir setli adam var. Ona yol yapıp onu öldürsem mi? Ortaya gidiyor. Şurada bir daha var. AKZR'ye takım alalım yazıyor da KZR olmayacak. Maalesef video dediğim arkadaşlar. Tanıyor herhalde beni. AKZR.
Senin adı falan yazıyor. Siz göremezsiniz tabi. Çekik şey. Hemen şuradan şunu düşmeyelim aşağı, şunu kıralım. Şunu atlayalım. Arkadaşlar pardon, hemen şuradan bir brightness açmak istiyorum. Hemen o demir kılıç güzel. Bırakalım şunları. Şunu alalım. Şimdi şu adam yol yapıp bir ortaya gelmiş. Ada kezeliği bir yol yapıyor. Ben de odasına gideyim. İnşallah ortadaki adamın yeri yoktur. Yeri olursa kötü olur. Hemen gidelim. Arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. İnşallah atmaz, inşallah atmaz, inşallah atmaz, inşallah atmaz. İnşallah atmaz. Evet, geldik arkadaşlar. Hemen yol yapalım. Allah kahretsin arkadaşlar, düşmedim. Evet arkadaşlar, ben yerlere bakalım. Bizim var, bize ayakkabı bekliyor. Olduğu yere gidelim. Adam tüm adaya dolaşıyor. Çıktım herhalde. Arkadaşlar yavaş olun şuradan. Şöyle dikkatli gidelim. Ada kezeli düşmüş. Ah ada kezeli ah. Ada kezeli aşağı düşmüş. Yine kimse öldürmemiş. O zaman kaç kişi kaldı? 3 kişi kalmışız bakayım. 2 kişi kalmışız. Bir ortada adam. Ada kezeli geldi. Ada kezeli. Öldü. O yüzden vuramıyoruz. Sadece gözüküyor bizde. Adam çok güçlü. Şuraya adasına gitmem lazım. Kartopusu var. Kartopusu var. Hemen şuraya gideceğim. Dur. Aşağı ineyim hemen. Chest'e bakayım, bir şey bırakmış mı adam. Bir ayakkabı çıkarsa çok güzel olur. Yemek olur. Hemen. Yine Chest'ler yenilendi. Sonra chest'ler yenilendi arkadaşlar. Adam ölmüş, adam ölmüş arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar birinci oldu. Evet, paket size hemen 10 lira veriyor. Çok veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu kazandık. Evet arkadaşlar, sizinle bir el daha atalım. Son bir el atalım ve videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Ben Noah'ya giriyorum. Noah hemen başladı ama boş verin. Adaki gelmesini beklemeyelim o zaman. Evet arkadaşlar, skin'i beğendiyseniz ben beğendim veya beğenmedim aşağıda yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar, bu Agcraft'ın yeni bir serveri. Skyblock Agcraft'ta veya Oyun Geek'de çekeceğim. Benim Oyun Geek'in sizinle Bed Wars'unu çekiyor ama Skyblock'a gireceğim. Skyblock'ta ağ oluşturmayı falan göstereceğim size Oyun Geek'in. Evet arkadaşlar, adam bize yol yapıyor. İnşallah ölmeyiz. Şöyle. Önümdeki adam bana yol yapmasın da. Kartopumuz olsa çok güzel olurdu. Adam geliyor. Altını kırsam mı? Arkadaşlar altını kırdım. Arkadaşlar altı kırılmıyor. Aha abi çok kötü oldu bu. Kıramadık altını. Şöyle şuraya hemen yol yapalım. Şöyle. Arkadaşlar geldi adam. Arkadaşlar saldırdı. Arkadaşlar adam attım be. Arkadaşlar işte budur. Keşke aşağı düşmeseydi. Eşyalarını alabilirdik İnşallah. Ortaya mı yol yapsam? Ortada adam var. Diamond set olmuş. Şuraya gidersek çok güzel olur. Oradan diğer adam yol yapmış adam. İnşallah bizi ok atmaz. İnşallah ok atmaz. Evet, 4 kişi kaldık arkadaşlar. Bay Mert aşağı düşmüş. Arkadaşlar bug oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ölmediğim bug oldu ve beni geri attı arkadaşlar. Böyle bug olabiliyor. Benim internetim gördüğünüz gibi şu an 3 diş çektiği için kendi odamda oynuyorum o yüzden. İnternet yavaş. Sana da çekseydim. Böyle yavaş olmazdı. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ölmedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar aşağı düştüm. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda ifadesini vereceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve